Benim acı çektiğimi görmek sizi mutlu ediyor biliyorum. Aferin kendim ya. Sana senden başka kimsenin faydası yok. Rabbim beynime sen açıklık ihsan eyle. Kendime ufak bir atıştırmalık tabağı hazırladım. Soframıza buyurun a dostlar, a dostlar. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Gördüğünüz üzere sizin için hazırlandık pişek. <laughs> Bayağı iyiyiz bu arada. Bayağı bayağı iyiyiz. Çok güzel bir kargo geldi bugün. Önce size onu göstereceğim. Sonra da sabaha kadar sabahlıyoruz. Yay! <laughs> Sizin bu videoları sevdiğinizi biliyorum. Benim acı çektiğimi görmek sizi mutlu ediyor biliyorum. Ama olsun, ben en azından siz bu videoyu izlerken ben o acıları çoktan atmatmış oluyorum ya. Atlatmış olduğum için pek de umrunuzda olmuyor diye düşünüyorum. Yoksa bu acı çekişlerimi mutlulukla izlemeniz beni de üzerdi yani. Bu arada odam daha henüz tamamlanmadı biliyorsunuz ki. Şimdi çok güzel bir kargo geldi Timaş Yayınlarından. Önce kutunun içine, kutuyu göstermiyorum çünkü size ben sabırsız bir insanım. Ve açtım yani. Kutunun içinden böyle tatlı bir mum çıktı. Böyle tatlı içine pullar falan koymuşlar. Sonra bir tane kitap çıktı şu şekilde. Yeni çıkmış sanırsam. Arka kapağını okudum. Bayağı dikkatimi çekti. Bunu 15 tatilde okurum diye düşünüyorum. Okumaya başlarım. Çünkü şu sıralar birazcık sınav ve işte sunum stresiyle boğuşmaktayım. Böyle tatlış bir şeyle Damla yazmışlar bir de. Görür görmez aşık oldum. Böyle güzel PR paketlerine alışık değilim. Teşekkür ederim, beni şımartıyorsunuz. Ve en güzel şey ajanda geldi. Ya bu ajandanın geleceğini bilseydim ajanda almazdım. Yüksek ihtimalle hatta %100 almazdım. Hiç almazdım. Timaş Tarih'ten sanat ajandası geldi. İçi şu şekilde böyle sanatçıların hayatı yazıyor. Sonrasında diğer haftaya geçiyoruz. Bir sanatçının hayatı yazıyor mesela. Sonra haftalık plan şöyle. Tarihsiz ajanda bu arada en sevdiğim ajanda türüdür kendisi. Dolduramayınca insan anksiyete krizleri geçirmiyor en azından. Çok güzel. Cumartesi pazar yine bak benim en sevmediğim şeylerden biri şu cumartesi pazarın küçük olması. Çünkü neden? Çünkü ben zaten hani hafta içi çok fazla bir şey yapamıyorum. Cumartesi pazar çok fazla şey yaptığım için aslında. Bu beni birazcık üzüyor cumartesi pazarın küçük olması ajandada. Ama içini çok beğendim. Yani kullanmak için sabırsızlanıyorum. Bu sene kullanamam yüksek ihtimalle bunu. Ama gelecek sene iki farklı bu şekilde tarihsiz ajandam var. Onları kullanacağım. Yeni ajanda almayacağım gelecek sene. Diğer ajandamı da göstereyim hatta size şimdi oturmuş konuşuyorken. Bu da diğer ajanda. Bu da aynı tarihsiz ajanda. Bunu da kullanmaya başlamıştım geçen sene ama sonra kullanmamaya karar verdim. Çünkü benim zaten yeterince ajandam vardı. Bunu da gelecek sene bu Timaş Yayınları'nın gönderdiği ajandayla birlikte şunu her zaman kullandım. Bunu da büyük olan şeklinde kullanmayı planlıyorum. Bu da zaten Rick and Morty. Şöyle. Yani resimli falan tatlı. Bu ikisi de böyle limited edition gibi bir şey olduğu için çok mutluyum.
Konumuza gelemiyoruz çünkü şu an dersim var. Bir iki dakika sonra bir tane dersim var. Önce ona gireceğiz. Sınavım var. Sınavıma gireceğiz. Benim bu hayatımın akışının mükemmelliği şaka mı? Sınavıma girdikten sonra sizinle buluşalım, tamam mı? Bu arada diğer videoyu yarın çekeceğim. Yarın artık dolabım yapılıyor ve odamın son halleri yapılmış oluyor. Odamın son halini diğer videoda göreceksiniz büyük ihtimalle. Ben şimdi bir gireyim şunu. 4 dakikam varmış. Bugün sabahlayacağız dedim ya, gerçekten sabahlayacağız. Çünkü yarın çok önemli sunumlarımdan biri daha var. Benim sunumlarımın hepsi önemli, farkında mısınız? Ya açılsana be. Benim önemli sunumlarım var. Sürekli önemli sunumum var ama neden? Çünkü yüksek lisanstayım. Yani bütün sunumlarım sürekli. Ve umarım bunu hocam izlemiyordur ama diğer hocalarım derslere girmiyorum diye benim danışan hocama, danışman hocam, danışan, danışman, her neyse o kelime. O hocama beni söylemişler. Yani neden gelmiyor diye. Şimdi onların hepsine mail atmam gerekiyor. Neyse tamam. Atacağız, sıkıntı yok.
Geldi hocam.
Ha, tamam, çok güzel. Herkes aldı değil mi arkadaşlar?
Bir anda mutfaktayız. Neden? Çünkü ben acıktım ve sınavımı gönderdim bu arada. Göndermediğimi sanmanız beni üzer. Sınavımı gönderdim ama derse katılamayacağım çünkü yarın çok önemli bir sunumum var. Bunu daha kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum. Tamam, çok önemli bir sunumum var yarın. Onu yapmam gerekiyor ya, daha hiç başlamadığım için doğal olarak ben her şeyi son güne bırakan bir kız olduğum için önce bir karnımı doyurmam gerek. Karnın aç ayı oynamaz diye bir şey var. Geçen gün kendime kuru fasulye pilav yapmıştım. Onu yiyeceğim. Aferin kendim ya. Sana senden başka <laughs> kimsenin faydası yok, biliyor musun? İyi ki yapmışım, yoksa şimdi aç kalacaktım. Onları şimdi mikrodalgada ısıtacağım. Kanserojen olduğunu bilsem de mikrodalgayı kullanacağım. Çünkü bazen akıllı olmanın sınırlarını zorladığımı düşünüyorum. Birazcık normal insan şeyine geçmek istiyorum. Anladınız mı? Dökülmüyor abi. Abi dökülmüyor abi. Bana senden gayrı olmaz. Ne bir yar ne de yara düşman. Kendime ufak bir atıştırmalık tabağı hazırladım. Annemin getirdiği daha 2 hafta falan olmadı. Neyse. Çünkü çok yiyoruz. Bundan da yanına birazcık koyacağım ve birazcık da bu. Üstüne su katacağım. Güzel ya abi. Mükemmel bir sofra. Bir tane şarkı vardı, neydi? Soframıza buyurun a dostlar, a dostlar. Böyle bir şey yok bu. <laughs> Böyle bir şarkı yok ama olsaydı güzel olmaz mıydı? Olurdu. Biri çıkarsın bunu, tamam mı? Telif hakkı talebi falan istemiyorum. Hadi bakın başlıyoruz. Hazır mısınız? Soframıza buyurun a dostlar, a dostlar. Siz de gelin buyurun kızlar, kızlar.
Şarkı yazarı olma chapter'ı açıldı. Açıldı. Sildim telefon defterimden. Adının üstünü hep karaladım. Bu arada. Geçen videoda mı? Ya nerede bana nazar değirdiniz bilmiyorum. Tam onun değirme noktası nereydi bilmiyorum ama her tarafım sivilcelendi. Ya da ben bu dönem aşırı stresli olduğum için de sivilcem çıkmış olabilir. Çünkü benim genelde stresten çıkan. Evet, sanırım ikinci seçenek ama ben yine de sizi suçlamayı severim. Bilirsiniz ki. Hazır. Şimdi yemeğimi yerken Şakir Paşa ve ailesini izleyeceğim. Biliyorsunuz bir şey izlemeden yemek yemem. Çok güzel. Şu an 3. bölümünde miyim? 2. bölümde. 2. bölümündeyim. 3. bölümü gelecek yakın zamanda. Siz de <laughs> bu videonun yakın zamanda çekilip çekilmediğini oradan anlarsınız artık. Baya güzel. Kıyafetler falan mükemmel zaten de. Ama yani şu gelininle olma muhabbetin beni gerçekten irite etti. Şakir Paşa. Haberin olsun umarım. Olmazsın diyeceğim de olacakmışsın yani gerçekten. Tarih böyle bir kara leke gibi bir şey. Bilinmez. Neyse. Bence bu bir ahlaksızlıktır. Sizi bilemem ama bence bu bir <laughs> ahlaksızlıktır. Umarım olmaz öyle bir şey. Gerçekten sinirlenirim. Neyse şimdi yerken onu izleyeceğim.
Anlatamam sınıfa girdiğini görünce. Doğrusu hangisine daha çok sevindim bilmiyorum. Senin de eskisi gibi İstanbul'un tozu... Ah.
O zaman senden öteye gitmez, senden sonra hiç bitmez derdim. Kahve yapmamız lazım. Hemen oturacağız. Sanırım böyle bir 6 saate falan işim bitecek gibi hissediyorum yani. 6 saat yeterli olur sunumumu yapmama, anlamama, idrak etmeme. Umarım Rabbim beynime sen açıklık ihsan eyle. Amin. Gidip şimdi bir kahve yapacağız. Saçımın başımın falan halinin kusuruna bakmayın. Gerçekten saçma sapan bir bağlama stiliyle karşınızdayım. Çünkü aslında bugün video çekmeyecektim. Durun anlatacağım. Aslında işte bugün video çekmeyecektim. Çünkü yani çok aşırı stresli olduğum zamanlarda video çekmek istemiyorum. Sadece odağımı derslerime vermek istiyorum. Ama siz benim antidepresanım gibi bir şey olduğunuz için tamam fazla şımarmayın tamam. <laughs> Antidepresanım gibi bir şey olduğunuz için ve Ela uyuyor, çok gülersem beni bir miktar kızar. Evet, olduğunuz için her neyse sizi seviyorum ve sizinle olmak istiyorum. Her dakika, her saniye. Neyse şimdi bir kahve yapalım. Bunu böyle makineye koyacağım. İçine de kahvemi koyacağım. Peki yani şurayı neden boyamadınız? Neyse. Benim bu dünyada influencer olmam için bazı şartlar, kaideler var. Ve influencer'ım ben aslında zaten. Oha, ben influencer oldum, farkında mısınız? Yani bu yıl 2023 yılı, 2024 yılı.
2023 mü? <laughs> Benim yıllar bir yıl geriden geliyor. 2024 yılı benim için influencer olduğum bir yıl oldu ve 2024'ü hiç unutmayacağız. Hayatımdaki en önemli somut şeyleri, detayları aldığım yıllardan biri bu yıl. 100.000'i geçtik ve her yerde 100.000'i geçtik. 100.000 plaketimizi aldık, kafayı yersin ama kafayı yersin. Sonra 10 milyon izlenmeyi geçti bir video. 10 milyon. Yani bu arada bunları tahmin ediyor muydun Damla hani başlarken? Evet ediyordum çünkü bu da çok şey olacak ama Allah'ımın benim istediğimin her şeyi vereceğini biliyorum. Yani Allah'ımın benim bu dünyada istediğim her şeyi bana vereceğini biliyorum. Sadece zamanını bilmediğim için doğal olarak Damlacığım teşekkür ederim. Heyecanla bekliyorum ama bunu yaparken dua ediyorum falan. Hani ya buna da inanıyorum. Gerçekten inanıyorum çünkü veriyor. <laughs> Her neyse. Yani o yüzden bunun olacağını da inanıyordum. 4 yıl geçtikten sonra oldu. Hemen bir anda olmadı. Ama olacağına inanıyordum ve oldu. Teşekkür ediyorum. Şimdi 2025 için vision board'umu hazırlarken de hepsine %100 inanıyorum. Çünkü hepsi %100 olacak ve umarım 2025'te o vision board'daki her şeyin gerçekleşmiş olduğunu birlikte görürüz İnşallah. Bence hayallerinizin gerçekleşmesi için suyumu da koyayım. İnanmanız gerekiyor diyorlar ya, hani olacağına inanman gerekiyor doğal olarak. Gerçekten de olacağına inanman gerekiyor ve bunu Allah'ın yapacağını bilmen gerekiyor yani. Ve ben de bu geçerli. Yani ben hiç kimseden bir şey beklemiyorum. Sadece Allah'tan. Çünkü zaten Allah verecek. Hani biri aracılığıyla verecek size doğal olarak. İşte anneniz, babanız, arkadaşınız, bazen hiç bilmediğiniz yani 40 el böyle bir şey var mı diye. 40 kapı el <laughs> böyle bir şey. Ondan gelecek ama sonuç olarak Allah verecek ya. Allah'tan isteyin her şeyi. Allah'tan isteyip de sonuca ulaşmayan bir dileğiniz olmaz. Çünkü Allah diyor yani bunu ben demiyorum. Benden isteyin diyor. İstediğiniz zaman vereceğim diyor. Bunu ister şimdi verir, dünyada verir, ister geç verir, ister erken verir, ister ahirette verir. Ama verecek yani. Bunun sözünü veriyor. İstemen gerekiyor sadece. Tamam mı? İsterken de Allah'ım ben bunu dünyada istiyorum diye isteyebilirsiniz. Ben öyle istiyorum. Mesela diyorum ki Allah'ım ben şunu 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 istiyorum ama Allah'ım lütfen dünyada olsun ve biraz hızlı olursa çok sevinirim ve kolaylıkla olursa çok sevinirim diyorum. Yani bu şekilde dualarınızı çeşitlendirebilirsiniz. O Allah'la sizin aranızdaki iletişime kalmış bir şey. Mesela hayattan kahve makinesi isterseniz Allah size onu aldırmaz ama başkası tarafından hediye gönderir. Pardon. Bir şey konuşuyorum özel. Bakmasanız.
Şaka şaka. Bir şey <laughs> söyleyeceğim. Benim sizden özelim, gizlim, saklım yoktur, tamam mı? Her şeyi aç açık bir şekilde burada gösteririm. İkincisi, tamam 5 dakika sonra başlayacağım anne. Ben utanç içerisindeyim. Neden biliyor musunuz? İngilizce dersimi kaçırdım. Ya saat 10.30 ve aklıma yeni geldi. O kadar utanıyorum ki her derse ya geç kalıyorum ya kaçırıyorum. Galiba gelecek ay yenilemeyeceğim. Çünkü benim gerçekten özel bir hocaya, özel hocayla çalışıyorum bu arada ben. Özel hocaya ayıracak vaktim yok. Yani o vakti ayarlayamıyorum yani. Ne zaman boş olacağımı bilmiyorum. Boş olduğumda da çok yorgun oluyorum bazen falan. Benim böyle belli bir özel hocayla ilerleyemeyeceğim sanırım. Gerçi ayak uyduramıyorum. Her neyse. Allah bir dakika gözümü oyduktan sonra devam edeceğim konuşmaya. Bekleyin. 1 saat 25 dakikaya ilk partımı hazırladım. Bunda tamamen sunumumun taslağını çıkarmayı hedefliyorum. Sunumumun taslağını çıkartıp 1 saat 25 dakika sonra tekrar sizlerle buluşacağız. Gel bakalım canım. Bismillahirrahmanirrahim. Yay! Selamlar, selamlar Türkiye, selamlar gece hayatı. Kapalıların gece hayatı olmaz diyorsunuz ama gümbür gümbür kopuyoruz farkındaysanız dostlarım. Sizi seviyorum. Şimdi kefirimi aldım. Bu sanırım 3. partımız ve dolabım yok artık. Bu tarafta dolabım yok artık. Dışarıya çıkardık çünkü yarın odamı kurmaya geliyorlar. Söylemiştim, dolabımı kurmaya geliyorlar. Sabah çıkaramayacağımız için doğal olarak. Onu çıkardık akşamdan. Sonra ben de bayağı bir ilerlettim sunumumu bu arada. Şu an mola verdim. Instagram'a bir story attım çalışıyorum diye. Çalışıyoruz, boş durmuyoruz gibisinden. Kefirimi aldım. Her gece kefir içiyorum bu arada. Çok sağlıklı, size de tavsiye ederim. Şöyle bir şey oldu. Ben kefirimi normalde sodayla içiyordum ve cildim bal dök yalaydı, tamam mı? Sonra ben sodam bitti ve kefirimi yaklaşık böyle 2 haftadır, bir haftadır da olabilir, 2 haftadır suyla içiyorum. Her tarafım sivilce doldu, tamam. Bence ben buldum. Kefirimi sodayla içmediğim için. Acilen yarın soda alacağım kendime. Böyle beynim açılıyor gecenin bu vakitlerinde. Saatlerimiz bu arada tam 3. Yani 3'e 2 dakikamız var. Ben büyük ihtimalle bu ödevi 5 gibi falan bitiririm. Sabah 9.30'da dersim. Ya uyurum ya uyumam. Şimdi biraz TikTok'ta gezdim doğal olarak. Bu sıralar gerçekten bağımlı olduğumun farkındayım. Çünkü telefonu hiç elimden düşürmüyorum ve telefonu uzağa koyduğumda bile telefonu düşünüyorum. Çok büyük sıkıntı bu benim için. Çünkü en sevmediğim şeylerden biri sosyal medya bağımlısı olan insanlar. Onları o kadar kınadım ki başıma geldi ya. Siz yapmayın, tamam mı? Rabbim gerçekten başınıza getiriyor böyle şeyleri. Aralarda sürekli elim telefonda dediğim gibi işte Instagram'a girdim, TikTok'a girdim. Birazcık bakındım, kefirimi aldım. Şimdi tekrar başlıyoruz.
Yeni bir set. O sette de büyük ihtimalle bitecek sunumum. Sonra bir sette de ben bu sunumu size anlatmak istiyorum. Dinlemek isterseniz. Yok ya anlatmayayım. Ne kadar sıkıcı bir kanal olur. <gasps> Allah korusun. Boş ver. Ne anlatacağım ya size? Gen terapisi anlatıyorum bu arada. <laughs> Anlatacağım yarın hocama ve arkadaşlarıma. Çok güzel bir konu. Ama yani aranızda ne alaka? Ben size neden ders anlatayım? <laughs> Neyse özet geçerim, tamam mı konuyu en son. Şimdi gideyim, dersimi çalışayım. Arkadaşım bana hediye olsun diye, sabaha kadar beni motive etsin diye çikolata verdi bu arada. Schöttingen galiba. Almanya'dan gelen çikolata var ya, bu her Almancının getirdiği. Arkadaşı getirmiş kapıya biraz önce. O getirdi çileklisi. Kadın mı kız mı? Felsefi sorularda bugün. Ben size açınca konuşasım geliyor. Normal hayatımda bu kadar konuşan bir insan değilim. Bir de streslendiğimde çok konuşuyorum. Ya da ortamda mesela kimse konuşmuyor, ben konuşuyorum. Neden abi? Bu konuşma bayrağını sen mi taşıyorsun? Abi bunu bilmiyorum ama genel olarak böyle işte. Neyse gidin artık da ben çalışayım, tamam mı? Sırf sizin için ben kafamı falan yapıyorum bu arada. Normal hayatımda böyle yaşamıyorum. Biri diyor ki abla evde sürekli öyle durmak zor değil mi? Zor ablacığım ama yani sürekli böyle durmuyorum zaten. Sürekli evde kapalı değilim. Şimdi size sadece bir şeyler anlatacağım için kapattım. Şimdi mesela bunu kapattığımda çıkaracağım, atacağım şu arkaya doğru. Rahat rahat hayatıma devam edeceğim. Sonra sizinle konuşmak için kapatacağım. Kurallar böyle, evde kapalı değiliz. Uyurken kapalı değiliz. Kapalılık kurallarını da size bir gün anlatırım. Ama açılıyor sanıyorum, açık değil. Rabbim edep sen ne güzel şeysin. Şimdi gen tedavisi çalışmaları belli başlı ortak basamaklardan oluşuyor. Hastalığa neden olan genin belirlenmesi. Belirliyoruz kardeşim. Sağlam genin klonlanması. Uygun bir vektör seçimi ve gen kümesinin düzenlenmesi. Bunu bilin yeter hayatınızda. Tamam artık yeter. Şimdi bir kapak fotoğrafımı çeker misin abi? Abi bir kapak fotoğrafı çekebilir miyiz? Abi şuradan bir kapak fotoğrafı alsak. Şu şekilde falan. Ya da şu şekilde. Böyle de tam şeye benziyorum ya. Şuraya koyarım. Bulursam. Ne yaptım biliyor musunuz? Allah'ım 7'ye kadar yaptım ödevi. Sonra 7'de uyudum. Saat 9.30 şu an. Çok kötü uyandım yani. Uyandım mı onu bile bilmiyorum gerçekten. Şimdi şeye gireceğim, sunumuma. Bu şekilde gireceğim. Hiç şey yapmayacağım yani. Sunuma gireceğim ve yapıp çıkacağım. Allah'ım inşallah çok iyi geçer Rabbim. Amin, amin, amin.
Burada da okuduğum makalede yapılan testlerin sonucu mRNA düzensizliğinin Parkinson hastalığında en esas, yani bu türlerin Parkinson hastalığında önemli bir rol oynadığını bulmuşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Bitti ve hoca çok beğendi. Dedi ki çok güzel olmuş dedi. Teşekkür ediyorum Allah'ım, teşekkür ediyorum. Çok güzel olmuş dedi. Yaptığım şeyleri beğendi hocam. Çok mutluyum o yüzden. Şimdi bu mutlulukla uyumayacağım. Tabii ki uyumayacağım abi. Niye uyuyayım? Şimdi çıkacağım ve <laughs> hayatıma devam edeceğim. Saat 10.30 bu arada. Neyse şimdi çıkarım ben. Çıkıp bir Teddy'ye gitmem gerekiyor aslında. Giyinip Teddy'ye gideyim ben en iyisi ya. Gerçekten. Evet. Teddy'ye gideyim ben. Teddy'ye gidilsin.